Herkese merhaba arkadaşlar, ben Soya, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6000 liralık bir kasayla SHINIG CROWN oyununa geldik. Bakalım umarım güzel güzel kazançlarımızı alırız. Ya egt son günlerde biraz kötü gibi ama yine de denemekten vazgeçmiyoruz. Bildiğiniz üzere eninde sonunda o ödemeyi alacağız. Yani biz de insanız, biz de yeri gelince kazanacağız inşallah. <laughs> Şöyle 60 betten farmlamaya başladım. Arkadaşlar bugün de bu arada Fenomen Bet'teyim. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz linki aşağıda bırakırım ben. Oradan güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. 100 TL'de deneme bonusu vardır. Haberiniz olsun. Ayrıca arkadaşlar yani eğer herhangi bir sistemde ya da bir sponsor sitesinde bir sıkıntı yaşarsanız eğer bana direkt yazarsanız Telegram üzerinden çözeriz anında. Eğer siz haklıysanız ve site paranızı ödemiyorsa paranızı ben yollayacağım, haberiniz olsun. Daha önce de yapmışlığım vardır. Beni Telegram'daki üyelerimin hepsi bilirler. Sizleri de Telegram'a beklerim. Hadi oğlum. Fulluyor mu lan bunu? Yok, fullemiyor galiba. Aa, fulluyormuş, tamam. 1000 lira bir ödeme aldık. Gayet güzel, tatlı bir ödeme diyebiliriz. Şöyle 120 bet var mıydı burada? Şurada olması lazım galiba. Yok, 300 var. Şöyle 100'den çevirelim biraz. Daha sonra 200'e falan çıkarız. Yani bugün daha normalde göre daha düşük bir yatırım yaptım. Normalde 15.000 liralık bir kasayla başlardım. Bugün 6.000 lirayla başladım. Bakalım biraz daha küçük kasada şansımız yaver gidecek mi? Haydi bakalım. 5000 liraya kadar düşürdü bizi. Burada da sadece betimi ödeyecek sanırım. Aynen. Bir tık daha fazlasını verdi. Şu anda tam 1000 lira zarara girdik. Tam şu sıralarda bir ödeme lazım aslında. 100 bet sevmedi galiba oyun bu arada. 60 betten devam edelim oynamaya. Çünkü 100 bete geçtim geçeli hiçbir ödeme alamadım. Burada betimi ödüyor sadece. Hadi oğlum. 3800 TL'ye kadar düştük. Bu şekilde olmaz. Hadi oğlum. Kendini toparla biraz.
Hafiften kendisini toparlaması lazım. Şöyle 100 bete tekrardan çıktım. Fazla bir şansımız kalmadı. Şöyle 800 TL bir ödeme aldık oradan. Umarım no connection vermez bu arada. Kasmaya başladı oyun. Yani 2500 liraya kadar geriledik. 100 beti galiba tutturamadık ya. Durun bakalım. Eninde sonunda bir yerde kazanmaya başlarız diye düşünüyorum yani. Hadi oğlum. 1200 lira bir ödeme aldık oradan. Yani hala toparlayabiliriz. Yapmak isterse hala yapabilir. 2600 liradayız. Hatta 2800 liradayız. Şu küsuratı da harcayalım. Tamam, güzel, en azından bir ödeme geldi. Şöyle sesi çok az daha açacağım. 1200 lira daha ödeme geldi. 3500 liradayız. Arkadaşlar bu arada videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen bir beğeninizi alırım yani. Beğenin abi ya. Bir kanala abone olun, bir beğenin. Bana bir destek olun. Şimdiden bana destek olan, videoyu beğenen, kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Hepiniz aramıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada her gün canlı yayın yapıyorum Twitch üzerinden. Telegram'a gelirseniz oradan paylaşıyorum. Her yayında etkinlik de veriyoruz. Hiç şaşmaz. Herkese o konuda da tekrar Telegram'a beklerim. Şu araya da bir tane yonca gelseydi ya da taç gelseydi, bir şey gelseydi ya. Oraya bir kral tacı yakışırdı ya. Güzel bir ödeme daha aldık. Yavaş yavaş 100 bet kendisini açmaya başladı sanırım.
Hadi oğlum güzel bir ödeme ver de gidelim hadi. Güzel bir ödemeye gideriz abi. Ah be. 700 TL bir ödeme aldık. Yani Telegram'dan da sürekli yazıyorlar. egt kendisini çok bozdu diye son zamanlarda hiç kazanamıyorum diyor arkadaşlar. Abi haklılar çünkü ben de kazanamıyorum yani. Haklılar yani. Ya bu konuda kendisini biraz toparlaması gerekiyor gerçekten, şaka bir yana yani. Abi bu kadar şey olan olunmaz yani ya. Abi normal pragmatikte de EGT'de de bu Dilan Polat yakalandığı günden itibaren kazanamıyorum ya. Ne oldu? Ha tamam, jackpot'a girmişiz. Serisinden geçelim. 32 bin lirayı da vermez. 276 maksimum. 282'ymiş. Evet, 282 TL arkadaşlar. Neredeyse 3 spin okey. Daha ileri lazım bize hadi. Biraz daha canlanırsan çok mutlu olurum kanka. Hadi canlan kankam. Şöyle 500 TL bir ödeme. Hadi kanka ya. Biraz daha lütfen. Biraz daha hareketlilik lazım. Çok güzel. Tamam olur. Olur abi olur. 2100 lira bir ödeme aldık. Tekrardan 5000 liraya kadar çıkarttı biz oyun. Şöyle ufaktan çok çıtırından 200 betten farmlamayı deneyeceğim. Tamam, daha fazla farmlayamayız. O kadar da paramız yok. Karpuzların birleşimi var burada fakat iyi ödeyeceğini zannetmiyorum. 800 TL bir ödeme aldık. Ya benim bu oyunda bir de dünya rekorum var ya. Nereden nereye geldi ya şu EGT'nin durumu?
Ya 100'den sonra direkt 200 mü geliyor ya? Farklı bir bet yok mu? 120 falan. 120 yok mu ya? Yok abi. Ya ben belki düz bet sevmiyorum. 120 beti de koysaydınız da genelde oluyordu. Zaten yemeğe de başladı. Abi çok kötü ya bu. Sanırım burada yiyecek bizi ya. Güzel, çok güzel abi. Çok güzel olur. Olur abi olur. 1980 lirayı da böyle kaptık. 3500 liraya kadar tekrardan çıktık. Acaba şeytan diyor 200'den zorla ya. Para bitene kadar zorla. Yapsak mı öyle bir şey? Yapıyorum ya. Toparlarsa böyle toparlasın abi. Hadi. Yetmez bu tabii ki. Tamam, son 10 spinimize girdik. Burada bir ödeme bekliyorum. Olmadı galiba. Abi ne yaparsak yapalım olmuyor işte. Olmayınca gerçekten de olmuyor. Bütün betleri denedim. Siz de gördünüz. 60, 100, 200. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videom hoşunuza gittiyse de bir beğeninizi bir de abonenizi alırım. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.